Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncuları Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni çok güzel kamera arkası görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Ada Masalı dizisinin e, iki gün sonra e, Star T V ekranlarında Salı günü on üçüncü bölümü yayınlanacak. Hepimiz heyecanla, be-, merakla beklemedeyiz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair, Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Tüm bunlardan en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.